Hayatım boyunca çıplak elbise yapmadım. Çünkü ben giysi tasarımcısıyım. Soyma tasarımcısı değil. Dekolte çok dikkatli kullanılması gereken bir şey. Mesela bakıyorum önü açık, arka da açık. Yırtmaç da buraya kadar. Yetmedi, bir de arkadan da yırtmaç koyuyor. Bir de kol altları göğsün yarısını gösteren aşağı kadar. Şimdi bu aslında bence kadına çok hakaret geliyor. Yani kadınlığa hakaret. Sen bedenini göstererek ve bedenini ortaya koyuyorsun. Sonra da oturuyorsun kadın olarak beni seks objesi olarak görüyorlar diye ağlıyorsun. Hayır, ağlama hakkına sahip değilsiniz o zaman. Bu kadar çıplaklık, affedersiniz, artık onun kim olduğuna bakmıyor adamlar diyelim hani. Bakmıyor. Doğrudan sadece onu bir matah görüyor. Yani bir kadın ve bir obje olarak görüyor. Bu bir kadınlığa da hakaret. Şimdi bana şunu sorabilirsin. Senin bir arkadaşın öyle giyin.